Elif Arya, Elif Arya. Sana bir haberim var kızım. Bu bardaktan su içen prenses oluyormuş, biliyor musun? Hadi bir deneyelim bakalım. Çok merak ettim. Evet. Okus pokus. Ah, Elif Arya gerçekten de prenses oldun. Demek ki bu sihirli suymuş ve sihirli bardak. Bir döner misin lütfen? Çok güzel oldu. Hem de Elsa oldun Elif Arya. Ben bu elbiseni çok sevdim. Acaba bu bardak hmm, nereden getirdi bu elbiseyi?
Gezmeden.
Ay ama çok güzel oldun kızım ya. O zaman bir kere daha iç. Bakalım hangi elbise gelecek, olur mu? Hemen bu bardağı alalım. Hmm, bardak buradaymış. Ee, sihirli bardak. Elif Arya başka bir elbise denemek istiyor. Senin elbisen çok güzelmiş. Pembeli. Hmm, beyazlı. Elif Arya da e, böyle pembeli bir elbise denemek istiyor. Acaba e, getirir misin? Elif Arya içiyor senden. Tabii ki de. Elif Arya hadi bakalım iç. Gözlerini kapat. Ah, Elif Arya. Ay inanmıyorum, pembeli bir elbise. Dön dön dön, çok güzel. Bakın arkadaşlar, bizim sihirli bardağımız var. İstediğimiz elbiseyi getiriyor. Çok güzel. Hemen bardağın yanına gidelim. Bardak, bakar mısın? Elif Arya'nın elbisesi için teşekkür ederiz sana. Elif Arya bundan su içti. Bu bardaktaki kıza dönüştü. Aa, çok güzel oldun anneciğim. Dön hadi dön. Ne kadar güzel oldun. Ay evet, tacımız da var. Ay ne kadar güzel elbiselerin var senin Elif Arya. Neyle oynuyorsun sen? Aa evet, o da olabilir. Bak o da çok güzel. Hatta bu daha güzel oldu. Bakalım. Ay Elif Arya, elbiselerin çok güzelmiş. Bana olsa ben de giyerdim, biliyor musun? Olur mu acaba? Olmaz mı? Neden konuşmuyorsun?
Öyleyse bu sana olmaz. Küçük bu.
Küçük, evet kızım, küçük. Bana olsaydı giyerdim düğünlerde.
Bu, bu düğün şeyi değil ki, gezme şeyi.
Gezme mi? Ay, Elif Arya'ya bakar mısınız? Gezerken böyle giyinmek istiyor. Ama sanki düğün için bunlar.
Yok.
Ay, Elif Arya balerine gitmek istiyor. Balerinde nasıl yapacaksın? Bakın, siz de balerine gitmek istiyor musunuz kızlar? Yorumlara yazın, bize abone olun, biz sizi seviyoruz. Videolarımızı beğenin lütfen. Bakın Elif Arya nasıl dönüyor. Aa, <laughs> düştü. E, yine bir dön bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. O zaman ne diyoruz arkadaşlara? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı izleyin.